Oyunumuz bitti. Klasörümüzde üç tane dosyamız var. Bunları doğrudan Löve'de çalıştırmak için arşive ekle deyip zip dosyasına dönüştürmemiz gerekiyor. Dönüştürdükten sonra dosyamızın uzantısını Löve olarak değiştireceğiz. Evet diyelim. Bundan sonra şu üç dosyaya ihtiyacımız yok. Silsek bile oyunumuz çalışacak. Bu şekilde oyunumuzu çalıştırmamız mümkün. E, Löve yüklü olduktan sonra problem yok. Peki Löve yüklü değilse ne yapacağız? Love ikide buraya geliyorum. Evet. Wiki sayfasından Game Distribution kısmına geliyorum. Windows seçeneğinden burada neler yapmamız gerektiği konusunda bilgi veriyor. Buradaki komutları icra edeceğiz. Ee, bizim Löve programımız Program Files'ta kayıtlı. Konumu burası. Komut sistemini yönetici olarak çalıştırmamız önerilmiş. Komut sistemine bir geçelim. Buradan yönetici olarak çalıştır dedik. Önce şu pozisyonu bir kopyalayayım. Komut sisteminden masa üstündeki klasörüme geçeyim. Evet. Şu an burada klasörümdeyim ve Löve uzantılı dosyam görünüyor. Bundan sonra yapmam gereken iş, evet, şu komutu çalıştırmak.
Tabi bu komut bu haliyle benim işime yaramıyor. Benim Löve exe'nin yerini vermem lazım. Çünkü bu haliyle Löve exe dosyasının konumunu bulamıyor. Ortam değişkenlerinde de tanımlı değil. Tanımlayabiliriz. Ee, ama tanımlamak istemiyorsak eğer şöyle yapacağız. Klasörün konumunu kopyaladım. Sonra buraya geliyorum. Evet, komutumuzu yazdık. Şu araya yapıştıralım. Evet, bu da klasör durumunda. Komutu bu haliyle ee, yazacağım. Tabii benim oyunumun adı Yılan Oyunu. Hop. Bu isimle de exe'ye çevirelim. Şimdi dosyamızın uzantısı yine zip'e çevirdim. Şöyle kopyalayalım not defterine. Oyunumun adı da nokta zip. Bunu yılan oyunu nokta exe'ye çevireceğiz. Komut sisteminde masa üstündeki klasörümüze gidelim. Bunu da buradan şu komutu komple alıyorum ve çalıştıracağım.
Şöyle yapalım. Ee, bu haliyle çalışmalı. Ortam değişkenlerimize buraya buraya Löve klasörünü biz ekleyelim. Çünkü Program Files ismi, evet, ekledik. Ortam değişkenlerine bunu ekledikten sonra sorunumuzun ortadan kalkması lazım. Tabi ortam değişkenlerimizin e, güncellenebilmesi için bilgisayarımızı yeniden başlatmamız gerekiyor. Bilgisayarımızı yeniden başlattık. Komut sistemine geçelim. Klasörümüze geliyoruz. Buraya geçiş yaptık. Komutun şu kısmına ihtiyacımız yok. Buradaki komutu uygulayalım. Program Files klasörüne bir türlü ulaşamıyoruz. Ortam değişkenlerinin ayarlamamıza rağmen Program Files kelimelerini çift tırnak içine alarak sorunun üstesinden geldik. Kullanacağımız komut bu.
Evet, bir dosya kopyalandı. Deniyorum. E, tabii ortam değişkenlerinde bende Löve klasörü tanımlı. O nedenle problem çıkmamış olabilir. E, bazı yerlerde şöyle bir uyarı var. Dosyaları eğer bu şekilde başka bir bilgisayara taşıyacaksanız ve Löve kurulu değilse şu D L L dosyalarına ihtiyacımız olabileceği aklımızda bulunsun. Eğer öyle bir durumla karşılaşırsak e, buraya yapıştıralım. Zip dosyasına ihtiyacımız yok. Oyunumuz çalışıyor.